Değerli basın mensupları, değerli bizi izleyen vatandaşlar, Sarbaş ve Bekaş şirketlerinin bizden önce iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz muhasebesini, bu işi, bu hizmeti kimden aldınız? Mustafa Karakoç'tan. Yani kimden? Muharrem Tutuş'un ortağından. Siz doğrudan kendi ofisinizle, ortağınızla iş yapacaksınız. Ondan sonra kalkıp bize burada iftira atacaksınız. Meclis üyeniz orada eşinin üzerine şirketle milyonluk fatura kesecek büyükşehire Çağlayan Duman.
Tamam.
Ondan sonra kalkıp bizim hiçbir akrabalık bağımız olmayan insanlar üzerinden iftira atacaksınız. Gebze Belediyeniz, Gebze Belediyeniz sekiz buçuk milyonluk davet usulü, sekiz buçuk milyonluk davet usulü ihalesini on üç buçuk milyona, on üç buçuk milyona ihale edecek. sekiz buçuk yaklaşık maliyeti olan bir şeyi beş milyon üstüne ihale edecek. Kendi belediyelerinizde on altı tane ihaleyi yaklaşık maliyetin tam tamına yirmi sekiz milyon üstüne bağlayacaksınız. Sonra kalkıp burada bize iftira atacaksınız. Öyle bir dünya yok arkadaşlar.
Sayın Başkan. Şirketleri,
Atalarımız çok güzel bir şey söylemiş. Hırsıza hırsız olduğunu unutturursan gün gelir sana ahlak dersi verir diye.
betonculardan kağıt almalar. Hadi söylesenize Yaşar Bey.